Fenerbahçe Profesyonel Futbol takımımızın 2013-2014 Spor Toto Süper Lig şampiyonluğu kazanmasında muhakkak ki aslan payı Ersun Hoca'ya ait. Diğer taraftan da Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmanın hiç de kolay bir iş olmadığını esasında hepimiz biliyoruz. Çünkü böylesine değerli, böylesine büyük bir takımı yönetmek, yönlendirmek, motive etmek, her maça aynı kazanma arzusuyla, aynı kazanma hırsıyla çıkmasını sağlamak hiç kolay bir iş değil ve bu sadece futbol bilgisiyle yapılabilecek bir şey değil. Ersun Hoca aynı zamanda sezon boyunca çok önemli yöneticilik ve liderlik özellikleri de sergilemiştir. Diğer taraftan takımın haricinde ben kendisine ayrıca teşekkür etmek istiyorum şahsen. Çünkü bilgisi, görgüsü, profesyonelliğe olan inancı, yumuşak kişiliği, teknolojiye olan hakimiyeti, profesyonel yönetime olan inancı ile Fenerbahçe Spor Kulübü ve bağlı şirketlerinin kurumsallaşma sürecinde de bizlere gerçek anlamda çok çok önemli destek vermiştir. Bugün Sayın Ersun Hocam'la kontratını yeniliyoruz. 2 yıllık bir kontrat yapıyoruz. 2 yıl boyunca yine kendisinin katkılarının devam edeceği için gayet memnunum. Ben de şahsen kendisiyle çalışmaktan çok çok memnunum. Onun için Fenerbahçe Spor Kulübü'ne, Fenerbahçe Futbol AŞ'ye, tüm Fenerbahçe camiasına hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Buyurun hocam.
Teşekkürler. Sayın Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerim, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz çok büyük bir aileyiz. Bu ailenin içinde olmak ve bu ailede çalışmak benim için önemli bir ayrıcalık. Geçtiğimiz sezon, bitirdiğimiz sezonda elde ettiğimiz başarıyı önümüzdeki sezonlara da taşımak ve bu başarıları kalıcı hale getirmek hepimizin hedefi. Ben de bu hedeflerin içerisinde olduğum için öncelikle ailenin başkanı, Sayın Başkanımız ve yönetim kuruluna teşekkür ediyorum bana güvendikleri için. Ve tekrar önümüzde bizi bekleyen zorlu bir süreç var. Bu zorlu süreci güçlü bir şekilde yerine getireceğimize ve tekrar şampiyon olacağımızı ve bizim şampiyonluğumuzun anlamını, 20. şampiyonluğun anlamını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve bu sene bizim için zorlu bir süreç daha başlayacak. Çünkü biz 4. yıldızı takacağız. Teşekkür ederim.
Hocam, bu karşılıklı teşekkürü bir de imzayla taçlandırırsak herhalde.
Hemen başlayalım.
Şunu
Neresi?
şöyle hocam.
Buraya da atalım bir tane. Tamam. Al bir atalım. Tamam.
Hadi biz de yalandan bir imza atalım.
Hayırlı olsun.
Buyurun. <laughs> Aman siz sormayın, zor sorarsınız. Zor sorarsınız başkanım, siz boş...
Çalıştığımız.
Çalıştığımız yerden bari.
<laughs>
Sayın Ersun Bey, hayırlı olsun diyorum yine. 2 yıl inşallah bütün hedeflerimize beraberce futbol takımımızda camiayla ve bu aileyle ulaşırız hep beraber.
Hoş.
Sorum şu, medyada son günlerde yazılıyor, çiziliyor. Deniyor ki Ersun Hoca ile anlaşmamalarına rağmen Fenerbahçe Başkanı ve yöneticileri Diego Ribas'la ilgili çalışmalar yapıyorlar ve hocaya hiç sormuyorlar. Bu konuda sizin düşünceniz nedir? Onu öğrenmek istiyorum.
Allah zor yerden sordu.
Ben bunu hiç çalışmamıştım ya. Hayır, bunu hiç çalışmamıştım hakikaten. <laughs> Burayı hiç çalışmamıştım. <laughs> Ya şimdi hem kontrat süreci hem de şimdi Fenerbahçe'yle benim kendi şahsım adına söyleyeyim, başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimizle ilgili kontrat sürecinde de herhangi bir problem olmadı. Biz başından bu yana başkanımızla belki 7-8 kere hem altyapıyla ilgili hem de genç oyuncularla ilgili görüş alışverişinde bulunduk. Böyle bir orta saha oyuncusu alınması konusunda da uzun zamandan beri bir saptamamız vardı ve birkaç alternatif oyuncu vardı. En son başkanımız bu konuda benim fikrimi sordu. 2-3 alternatif içerisinde bu oyuncunun şu anda zamanı geldiğini ve hemen yapmamız gerektiğini de bilgisiyle biz konuştuk. Ve çok hızlı bir şekilde görüşmeler başladı. Artık bundan sonrasında başkanıma sorun. Görüşmelerin sürecinde ne oldu, ne bitiyor. Canım onay vermesem olmazdı diye düşünüyorum. Ama şu anda transfer politikası, kimlerin alınacağı, ne zaman ne olacağı planlanmış durumda. Belki de haberimiz olmayan başka şeyler <laughs> alabilirsiniz. Yok yani. Fenerbahçe büyük bir aile. Hakikaten düzgün bir kurum olarak yönetiliyor. Herkes görevini biliyor ve görevinin içerisinde herkes sorumluluğunu yapıyor. Sağ olsunlar, ben de oldukça destek görüyorum.
Aygün Özbek, Star Gazetesi. Hocam, federasyonun belirlemiş olduğu bir 5+3 kuralı var. Şu anda transferle beraber 13 tane yakın yabancımız var. Yabancılarla ilgili düşünceniz nedir? Gelen bir teklif olduğu zaman bunları değerlendirecek misiniz?
Arkadaşlar biz dün bir çalışma yaptık. Yönetim kurulu başkanımıza da sunduk. Onlar gerekli çalışmaları yapacaklar. Şu anda bunu medyayla paylaşmanın bir anlamı yok.
Senat Tok, Milliyet Gazetesi ve Sports TV. Hayırlı olsun hocam tekrar. Sayın Yılmaz'a sormak istiyorum. 2 yıllık anlaşma opsiyonu yok. Net 2 yıllık değil mi?
Hayır, 2 yıllık bir anlaşma yaptık. 2 yıl beraber çalışacağız inşallah.
Çünkü bununla ilgili biraz farklı yorumlar vardı. Hocama da başkanın sorusunun devamında paralel bir soru. Tabii çok enteresan bir cümle oldu başkanın sorusunun devamında. Diego ile ilgili düşünceniz ne? Çünkü sizin daha önceki takımlarınızda bu tip bir oyuncu çok fazla yok gibi. Gençler Birliği'nde Skoko vardı yanılmıyorsam. Teknik olarak kafanızda sistemi oluşturabildiniz mi? Ya da nasıl değişiklikler olacak takımda?
Sevgili arkadaşlar, bu düşünülmüş bir konu. Düşünüldüğü için de her şey yerli yerinde. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan çok oyuncu değil, doğru oyuncular. Onlardan bir tanesi de Diego'ydu.
Hocam 2 yıl görev yapacaksınız. Teknik adamlık mı yapacaksınız? Sadece Fenerbahçe'de bir sistem mi kuracaksınız? Yani amacınız sistemi, yeni bir sistem mi kurmak? Mesela bir Borussia Dortmund sistemi konuşuluyor. İşte Real Madrid futbolcu alan bir sistemi var. Yani amacınız bir sistem oluşturmak mı yoksa sadece ben sahaya bakarım mı diyorsunuz?
Biz sahanın içinde kalmaya gayret ediyoruz. Burası büyük bir kurum. Kurumlar kendi işlerini çok iyi yapıyorlar. Ve bayağı büyük bir kurum. Fenerbahçe çok büyük bir aile. Biz sadece futbol takımıyız ve futbol takımının başarısı için mücadele ediyoruz. Biz kendi sahamızın içerisinde kendi görevlerimizi yerimize getirsek zaten bizden istenen ve bizim yapmamız gereken şey de bu. Hatta geliştireceğimiz ne olabilir? Tabii ki oyuncu taranır. Tabii ki oyuncular bakılır. Tabii yeni oyuncular katmak için, kazanmak için uğraşırsınız. Bunlar da sistemin parçası olur.
Hocam hayırlı olsun öncelikle. Geçtiğimiz yıl öncesinde biz şampiyon olacağız, geri kalanlar sıralamayı belirlesin şeklinde bir cümle etmiştiniz ve bu fenomen bir cümle oldu. Bu yıl öncesinde bu tarz bir önümüzdeki sezon yönelik mesajınız var mı?
Yine şampiyon olacağız. Dördüncü yıldız takacağız. Yani bunun için başka bir cümleye gerek yok herhalde, değil mi? Biz dördüncü yıldızı takmak için hep beraber çalışıp o yıldızı takacağız.
<laughs> İyi ki gazeteci değilsiniz başkanım.
Tatmin olsun.
Başkanım gel.
Dün Ersun Hoca ile bir araya geldik ve daha önce de konuşuyorduk. Dün 5 dakikada biz anlaşmayı imzaladık. Yani şöyle söyleyeyim, daha açık ileri gideyim. Boş mukavele imzasını attı hoca. Onun için teşekkür ediyorum. Onu söyleyeyim.
İki, hep medyada beklentiler, yani bir şampiyonluk belirlendi. Evet, doğrudur. Ama mukavelesi hocanın 31.5.2014'te bitiyordu. Daha Fenerbahçe'nin mukaveleli sorumlusu, futbol takımı sorumlusu. Onun için yani meraklarınız, değişik söylevdeki konuşmalarınız ve yazmalarınız yanlıştı. Beklemeniz lazımdı. Mukavelesi bittikten sonra ancak daha önce yaptığınız yorumları yapabilirdiniz. Maalesef yine medya aceleci davrandı ve beklemediğimiz, istemediğimiz yayınlar yaptınız. Bunun için bunların yanlış olduğunu burada belirtiyorum tekrar. Ersun Hoca ile sporcularımız arasında herhangi bir problem yoktur. Burada ben kendisi de burada beraber söylüyorum. Tam tersi bir aile içindeler. Her taraf, hepimiz yönetim olarak, teknik heyet olarak, sporcularımız olarak her senenin sonunda bir öz eleştiri yapmamız gerekiyor ve yapıyoruz da. Hepimizde bazı sorunlar olabilir. Bu sorunları aile içerisinde her zaman çözdük. Bu sefer de hiçbir sorunumuz olmadan yeni sezona başlıyoruz. Fazla Fenerbahçe'nin transfere ihtiyacı yok. Hocamın bize verdiği liste doğrultusunda çalışmalarımızı yapacağız. Bugün mesela bir Eto'yu yazıyorsunuz. Fenerbahçe'nin ihtiyacı var mı yok mu? Kendiniz yazıyorsunuz. Sonra kendiniz yorum yapıyorsunuz. Eto Fenerbahçe'ye gelirse ne yapar diye. Önce şunu ortaya koymanız lazım. Eto'o'nun Fenerbahçe'nin Eto'ya ihtiyacı var mı? Sizden tek ricam şu. Yani gazetelerinizi satmak için bazı çalışmalar yapabilirsiniz, edebilirsiniz ama hiç değilse köşe yazılarında yorumlar yapmayın. Hem hocayı hem bizleri kamuoyunda taraftarımıza karşı zor durumda bırakmayın. Lütfen bunu rica ediyorum. Hocanın verdiği bir liste var, gençler var. Bunun yanında alacağımız bir veya iki oyuncumuz var. Bunları da aldıktan sonra transferi kapatacağız. Basından tek ricam, yani kamuoyuna yanlış bilgi vermeyin. Varsa bir şey Hasan Bey, hocamız bizim iletişim grubuna sorarsınız. Onlar da sizi aydınlatırlar. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Hayır.
Son bir soru alabilir miyim?
Tabii çok başarılı bir sezon geçirdiniz. Hiç teklif geldi mi yurt dışından? Böyle bir dolaylı.
Arkadaşlar hiçbir teklif gelmedi.
Ben merak
Şimdi Fenerbahçe birazcık şöyle bakarsanız şu anda dünyada 20 büyük takımdan bir tanesi. Hem ekonomisiyle hem taraftarıyla ve bugün Fenerbahçe'de olmak, Fenerbahçe'de çalışıyor olmak ve Fenerbahçe'ye hizmet etmek, bu ailenin içinde bulunmak dünyanın hangi takımdan daha güçlüdür? Bence böyle bir tekliften çok Fenerbahçe'de kalmak ve Fenerbahçe'de çalışmak ayrı bir gururdur. Bizim aramızda kesinlikle en ufak bir sorun da yoktur. Sorun da olmamıştır. Ben bu ailenin içerisinde olmaktan ayrıca gurur duyuyorum ve bu aileyle çalışmaktan da çok mutluyum.
Evet hocam.
Ersun Yanal, Şükrü Saracoğlu stadında 2 yıllık yeni sözleşme imzaladı. Basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Elde ettiğimiz başarıyı kalıcı hale getirmek istiyoruz dedi Yanal. Aziz Yıldırım'ın Diego Ribas transferiyle ilgili kendisinin haberi olup olmadığı ile ilgili sorusu vardı kendisine. Basında çıkan haberler doğrultusunda çalışmaları beraber yaptıklarını belirtti Ersun Yanal. Ve Aziz Yıldırım basından da doğru haber, basına da doğru haberler yapmaları konusunda yine bu toplantıda eleştiriler yöneltti. 2 yıllık yeni sözleşme imzaladı Ersun Yanal. Fenerbahçe ile şampiyonluk yaşamıştı bu sezon. Avrupa teklifi gelip gelmediği ile ilgili soruya da yine Fenerbahçe'de kalmaktan gurur duyduğunu, mutlu olduğunu ve böyle bir teklif almadığını da sözlerine ekledi Yanal.